Merhaba sevgili kalem severler. Yeni bir kalem videosuyla daha huzurlarınızdayız. Yalnız bugünkü kalemimiz bir dolma kalem değil. Vintage versatil kalemler üzerine biraz konuşmak ve sohbet etmek istiyorum. Son zamanlarda mezatlarda da bu kalemlere belli bir ilgi oluşmaya başladı. Tarihin karanlık sayfalarında yok olan bazı modeller bunlar. Günümüz kalemleri biliyorsunuz son derece basit bir şekilde tepeden bu şekilde basarak çalışan daha yeni bir teknoloji. Ama eski vintage kalemler genellikle bu şekilde değil. Gerçi işte 70'lerden itibaren genellikle basmalı dediğimiz versatil kalemler. Eskilerin ise versatil diye takip diyorum. Versatil diye ifade edemeyeceğimiz mekanik kalemleri farklı özelliklere sahip. Şurada da yeni bir cross var. Bu da 1990 itibariyle üretilmiş bir cross modeli. Bu ise kapağın bu şekilde çevrilmesiyle ucu harekete geçiren güzel bir model. Çok güzel yazıyor. Kusursuz bir mekanik sistemi var. Satacaktım hatta bu kalemi. Biraz kullandıktan sonra çok fazla versatil kalem kullanmasam da o kadar sevdim ki ve ucu kolay kolay kırmıyor. Çok ne diyeyim, çok bozmuyor yapısını ve kapattığınız zaman da içine tamamen giriyor. Bakın şu şekilde. Bunun sistemini çok beğendim. Güzel bir mühendisliği var. Şu alelade sıradan versatil kalemler gibi değil. Bunları artık hiç elime almıyorum bile. Aslında öğrencilere falan hediye etmek lazım, evde böyle kaldığı için huzursuz da ediyorlar beni, bazen yerde kaplıyorlar kalem yığını içerisinde. Neyse, günümüz versatil kalemlerinin iyi olanları, dengeli bir sisteme sahip olanları mevcut. Genellikle biliyorsunuz 0.5, 0.7, 0.9 uçlar kullanılıyor. Eski kalemlerde ise yine 70'lerden itibaren bu uçlar varsa da 0.3, 0.2 günümüzde mevcutsa da genellikle 1.1, 1.18 ya da 1.4, bazen de daha nadir olmak üzere 2.5 ve 5 numaralı uçlar kullanılıyor. Yani daha kalın uçlara sahip kalemler. Şimdi elimizdeki kalemleri şöyle bir genel anlamda tanıyalım. Markalarını ve modellerini, görünüşlerine bakalım. Elimdeki kalemler nispeten kıymetli kalemler. Onları satın aldım. Sıradan birçok versatil ya da mekanik kalem de var. En eski model şu elimde gördüğünüz.
Ve ilk örneklerden kabul edebileceğimiz bir Wahl Eversharp modeli. Wahl Eversharp'lar Amerikan üretimi. Genellikle dolma kalemleriyle, işte bu tür reçine ve esnek uçlu dolma kalemleriyle kalem severler tarafından çok takdir edilen bir markadır. Bu da o markanın 1920'ler, hatta belki biraz daha eski 1910'larda, onlar 20'ler arasında ürettiği gümüş bir dolma kalem. Tamamen gümüş. Belki gövdede işte içinde pirinç bir bölüm olabilir. Üstüne sağlam bir gümüş kaplaması, kalın bir gümüş kaplama yapılmış. <clears throat> Anladığım kadarıyla üst bölüm döküm bir gümüş ve içinde silgisi de var ama zorlayıp açmadım hiçbir zaman. Silgi ne haldedir bilmiyorum. Açıldığını gördüm bazı forumlarda ama zorlamadım. Şimdi de niye zorluyorsam bilmiyorum. Bu Wahl Eversharp dediğim gibi burada bir Parker Safford modelimiz var. Üzerinde Parker yazmıyor. Ya da şurada çok silik bir şekilde yazıyor olabilir. Bir yazı, bir ok işareti var. Parker'in oku. Parker modeli olduğunu içindeki ifadelerden <clears throat> çözdüm. Woolworths mağazalarında satıldığına dair bir ifade var. Bakın şuradaki bölümde Woolworth diye bir ifade. Bu Parker Safford'un halk için açtığı kafeterya tarzı, aynı zamanda kırtasiyesi de olan bir Amerikan mağazasıymış zamanının. Bu da çevirmeli bir versiyon. Bu tarz kalemlerde de kalemin ucu çevirerek çalışıyor. Bu da öyle. Fakat biraz daha farklı bir mekaniği var. Şunlar ise Wahl markasının biraz önce gördüğümüz ilk kalemin benzerleri, gümüş kaplaması ve altın kaplaması olmak üzere Handy ismindeki, The Handy ismindeki bir markanın kalemleri. Bu kalemler bir mezatta elime geçmişti çok uygun fiyata. Bunlar da zannederim Amerikan malıydı. Üzerinde NKW yazıyor. Bu da yoğun altın kaplama ya da yoğun gümüş kaplama olduğunu gösterir kalemlerin. Güzel kalemler, işlevsel kalemler. Silgileri bunların galiba yok. Bakayım, yok. Bunlar da olmaması lazım. Bunlar da çevirmeli bir şekilde, bakın şu şekilde ucun çevrilmesiyle, uca dikkat ederseniz şuraya kapağın arkasını çevirdiğinizde uç harekete geçiyor. Gördüğünüz gibi uç çıkıyor. Ve işte ama uçlar geri gitmiyor. Bu kalemlerin öyle bir özelliği var. Ucu geri götürmek namümkün. Ucu tamamen çıkarıp yeniden arkadan itelemek lazım ya da zorlayarak geriye doğru göndermek lazım. Ama bu doğru bir şey değil. Öncelikle onu belirteyim. Bu şekilde ileri doğru itebildiğiniz kadar itmeniz lazım. Ucun tamamen çıkmasını sağlamanız lazım. Evet, uç çıktı.
Yeni bir uç varsa içinde o çıkacaktır. Hayır, yeni bir uç yok. Metal geldi gördüğünüz gibi uça. Şimdi kalemin mekanizmasının nasıl çalıştığına dair bir bilgi verelim. Bu konuda genel bir bilgisizlik olduğunu fark ettim kalemlerle ilgili. Şimdi bu kalemin mekanizmasını şöyle çıkaralım. Gördüğünüz gibi ucu iten şöyle 1.18 kalınlığında mekanizmanın içinde hareket eden bir demir çubuk var. Bu demir çubuk bazen yıllar içerisinde kalemlerin eskimesinden, tıkanmasından, şuralarda pislik dolmasından dolayı bazen ne diyelim hareketsiz kalabiliyor, donabiliyor yani ve çok zorlanabiliyor. Burayı bir yağlayıp temizleyip yağladıktan sonra hareket ettirebilirsiniz. Bunda da WD-40 gibi pas sökücü ve temizleyici maden yağlarının size yardımı olabilir. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken şu. Şurada bakın bir nokta halinde bir yiv var. Şimdi hareket ettireyim, görülsün. Bakın ileri geri hareket ediyor. Kalemin içine uç koyacağınız zaman şu ucun kısalması lazım. Bu kalemin tepesine takılıyken de bu tarafa çevrilerek yapılabilir ama bazen işte eski kalemlerde, vintage ve mekaniklerde dediğim gibi zamanla kilitlenebiliyor. Bakın geriye kadar geldi, o uç kısalıyor çevirdikçe. En geriye geldi o nokta ve ucumuz gördüğünüz gibi kısaldı. Şimdi elimizdeki ucu kalemin içine atalım. Bakın şöyle bir içte bir yuva daha var. Onun içine bırakıyoruz. Kalem mekaniği kısaltılmışken içine yerleştiriyoruz. Ve önce çeviriyoruz. Şuradaki vidalamayı bitiriyoruz. Vidalama bittikten sonra ise bakın burada vidalama tamamlandığında şuradan tutuyoruz ve kalemin mekaniğinin hareket etmesini sağlıyoruz. Bakın uç çıktı gördüğünüz gibi. Bu şekilde çalışan bir özel mekanizmadır bunlar. Bazıları geriye doğru da bazen ilk başta uç çıktığında da çevirdiğinizde de hareketi kısmen geriye alma imkanı oluyor ama belli bir noktada ileriye gittikten sonra kalem ucunu ileri geri hareket ettirirseniz kalemin ucunu zayıflatmış, yani yontmuş olursunuz. Bu da kalemin ucunun kırılmasına neden olur. 1.18 uçlar kolay kolay kırılmazlar. Hafifçe çıkardıktan sonra, çok hafif böyle yaklaşık 1-2 milimetre kadar çıkardıktan sonra artık çıkarmayın ve yazmaya başlayın. Bu da aynı şekilde zaten aynı markanın gümüş olanı. Bu kalemlerle ilgili pek bilgi olmamasından dolayı alındıktan sonra satılması oldukça zor, tecrübe ettim. Birkaç tanesini satarım eğer kullanmazsam diye almıştım. Mesela bu gümüş ve altından en az birini satmayı düşünmüştüm. Fakat o kadar bilinmiyor ki kalemler satmak namümkün oldu. Gerek de yok.
Dedim duruyor bazıları ama gerek yok, satılmasa da satılmasın. Şimdi şu Saford'a gelelim. Saford kalem. Bu Saford kalemin tam olarak belki mekanizmasını ben de çözememiş olabilirim. 1.18 uç kutum nerede bilmiyorum ama şundan birinden bir uç alalım şimdilik. Mesela şundaki ucumu, altındaki ucu yeniden çıkaralım ve bunu da kullanalım. Bunun ucu 1.2 de olabilir. Ölçemedim. Tam manasıyla elimde bir kumpas yok. O yüzden bu Saford kalemi biraz şüpheli bir şekilde görüyorum. Uçları karşılaştırdığımda da bunun biraz daha geniş olduğunu, 1.4 de olabilir belki. Bana o kadar kalın gelmiyor ama ucun içinde, kalemin içinde hareket ettiğini görebiliyorum. Bakın şöyle taksam bile uç hareket ediyor. Bu kalemin ucunu şu şekilde taktım. Şu şekilde geriye alıyorum. Fakat görüyorsunuz sağa sola hareket ediyor. Galiba 1.4 bunun ucu. Ve kalem ucu içine almakta zorlanıyor. Bu kalemin mekanizması biraz farklı. Bu bundan kaynaklanıyor muhtemelen ama bu şekilde çevirerek kalemin ucunu içine alıyorsunuz bunu da. Ve böyle çevirdiğinizde kalemin ucu ileri doğru gidiyor. Geriye çektiğinizde geri doğru gidiyor. Şuradaki hazne de kalem uçlarını saklamak için kullanılıyor. Savaş döneminde çok kullanılmış bir kalem Saford modelleri ve burada bu kurşun kalemlerin uçları zamanla yağmur altında içine biraz da su koyarak mürekkebe de dönüştürülüp burası da bir hokka gibi de kullanılmış. Böyle ilginç de bir hikayesi var. Bu kaleme 1.4 uç bulamadım henüz ama 1.4 ya da 1.2 uçları da bu kaleme ilerleyen haftalarda bulursam deneyip kullanmayı düşünüyorum. 1.18 olmadığını düşünüyorum kalemin. Biz ucumuzu yerine koyalım. 1.18 uç bulmak biraz zor oluyor. Biraz da maliyetli açıkçası. Bu nedenle bu uçlara sahip çıkmak lazım. Kaybetmemek lazım. Küçük parçalar haline gelene kadar kullanıyorum ben bunları. Hatta küçük parçaları bile itici olarak bazen içinde bir parça olarak dursun diye atmıyorum hatta. O derece bu uçlarda cimrilik yapıyorum. Biraz fazla uzun çıktı içinden uç. Biz bunu ayarlayamadık. Evet, kısa halinde takmayınca gördüğünüz gibi içinden uç çok fazla çıktı. Bunu kısaltmamız lazım. Elle kısaltmayıp Aslında içinde de kısaltabilirdim ama bazen bu daha kolay oluyor. Bakın en geriye geldi, kısaldı. Şimdi içine koyuyorum. Uç sadece istediğim zaman çıkacak. Benim en çok kullandığım kalem ne bu ne diğeri ne de Safford. Benim en çok sevdiğim model Eversharp modeli. Aynı sistem. Çok uygun fiyata bir yerden almıştım. İsteyenler oldu ama satmıyorum. Satmayı da düşünmüyorum. Öyle yüksek fiyatlara birkaç kere koydum. Bakalım ne olacak diye. Aynı mekanizma gördüğünüz gibi burada kalem uçlarının cepleri var. Gördüğünüz gibi. Burada şu mekanizmanın ilerletilmesiyle ilgili bir durum. Bu çevirdikçe şuradan kilitleniyor ve çevirdikçe ilerliyor. Gördüğümüz gibi. Şu şekilde gösterelim. İçine bir uç koyuyorsunuz. Sonra bunu itiyorsunuz. İlgili yere girdiğinde bakın burası turunu tamamladığında kalem ucunu itmeye başlıyor. Bakın ucu takip edin. Kalemin ucu çıktı. Evet, kırık bir uçmuş. Parçalardan biriymiş yani. Evet, yeni ucumuz burada. Şimdi kalemin yazımına bakalım. 1.18 uçlar. Daha önce yazdığım bir şiir var burada. Şöyle bu arka tarafı daha temiz. Kurbağamızı şöyle kağıt ağırlığı olarak koyalım. Kalemin markasıyla başlayalım. 1.18 uç olduğunu hatırlatayım kalemin ucunun. 1.05 ile de bir farkını göstermek için biraz sonra cross'la da yazarak karşılaştıralım. Evet. Bunlar çizim yapmakta son derece verimli kalemler. El yazısı içinde kullanılabilecek karbon uçları nedeniyle grafit uçları pardon, grafit karbon uçları nedeniyle de çok güzel yazılar yazmanızı sağlayabilecek kalemlerdir. Dolma kalemden sonra ben en çok bu kalemleri seviyorum açıkçası. Değişik varyasyonlar da oluşturabilen hoş uçlar olduklarını düşünüyorum. 1.18 uçların pek bileni tanıyanı olmasa da kalemin yönünü değiştirebilirsiniz bazen. Daha kalın tarafa, yontulmuş tarafa doğru gidersiniz. Ve gördüğünüz gibi el yazısı yazmakta da son derece başarılı bir uç olduğunu görürsünüz. Daha ince yazmasını istiyorsanız yönünü değiştirirsiniz. Bunlara da zamanla alışıyorsunuz zaten kalemlere, kullanımına. Son derece kolay yazan, son derece güzel, estetik yazan kalemler. 1920'lerden o kalan bu kalem. Çizim için de son derece verimli. Ben yetenekli bir çizer değilim ama şöyle biraz da çizim yapayım kafama göre.
Şöyle saçlarını biraz şu yazıdan dolayı yukarıda tuttuk ama idare edin. Şöyle bir insan yüzü, bir karikatür çizelim. Evet, böyle çizimler yapmaya yarıyor. Şimdi cross kalemle mesela şu 0.5 cross kalemle yazalım. Yazının kalınlığını ve estetiğini karşılaştırın diye. Kalemin ucunu önce içine bir verelim. Şöyle az gelsin. Evet, bu kalemin de mekanizması gerçekten çok güzel. Cross Century. Enteresan bir şekilde zevk veren hoş bir kalem. Uç kalınlığı gördüğünüz gibi oldukça diğerine göre ince. Cross Century neydi adı? Ezan okunuyor. Aziz. Cross Century 2 versatil kalem ya da mekanik kalem de diyebilirsiniz. Mekanik pencil diyor yabancılar biliyorsunuz. Versatile pen. Yani bununla çizim yaptığınızda gölgelendirmeleri falan daha zor verirsiniz. Diğeriyle yaptığınızda ise gölgeleri mölgeleri iyice karalamaya döndü. Boş yerin neyse. Resim yeteneğimin kusuruna bakmayın. Bununla da güzel çizim yapanlar var. Onunla da yapanlar var ama çizer arkadaşlar daha iyi bilecektir. Bu grafit uçlar kesinlikle çizim için daha güzel. Tabii ki bu kalemlerden başka Kaweco'nun kalın uçlu kalemleri, spesiyel modelleri özellikle çok hoşuma gidiyor. Ve bunun dışında da Montblanc firmasının neydi onun adı? Sketch Pen adlı pahalıca bir kalemi var. Onlar da var. Onun haricinde modern kalemlerden bir Çekoslovak markasıydı zannederim. Bu kalemde de şurada küçük bir nazarlık varmış. Çok küçük ama fark ediliyor. Biraz dikkat edince bunu düzelteyim ben. Düzeltebilirsem. Yani çevirirken fark ettim. Q-Hunur firmasının modern kalemlerini de, kalın uçlu kalemlerini de tavsiye ederim. Onlar da güzel kalemlerdir. Biz kalemlerimizi yavaş yavaş kaldırıp videoyu sonlandıralım. Beğenir, abone olursanız bizi memnun edersiniz. Hafta içi kullanacağım kalemleri ayırıyorum. Buraya da bir mürekkepli dolma kalem koyayım. Artık bu Wahl Eversharp kalemi her yerde kullanmıyorum. Kalemliğimizin içerisine bir de bu haftanın kalemi olarak Delta'yı koyalım. Delta profili kalem, bu hafta seçtiğim kalem. Güzelce bir ikili oldu sanki. Şu klipsleri çevirelim.
Kalemlerinizi de her zaman iyi bir kalemlikte muhafaza edin. Sıradan kalemlikler kullanmayın. Kalemleriniz birbirine mümkün olduğunca az temas etsin. Bu da kaleminizin korunmasını sağlar derken klipsi fermuara doğru çeviren benim salaklığım, aptallığım. Klipsler içe doğru bakmalı kuralını bir an video takip ederken unuttum ve klipsin gümüş klipsi, gümüş kaplama klipsi çizdim. Çok hafif çizmişimdir ama yine de çizmemek lazım. Evet, benden mekanik kalemlerle ilgili söyleyecekler bu kadar. Özellikle mekanizmaları ile ilgili söylediklerimi lütfen dikkate alın. Bu kalemlerin parlatılması mümkün biliyorsunuz gümüş oldukları için. Ellerde kirlendi. Mürekkepten başka bir de karbon, grafit kiri de kattık işin içine. Son bir şey daha. Bu kalemlerin şu arkasındaki o ucu iten mekanizmayı çok zorunda kalmadıkça, şurada bir tıkanma olunca mümkün olduğunca az kullanın. Gerekirse bir iğne ile daha ince bir matkap ucu olabilir. Başka bir şeyle grafiti çıkarın. Bazen çok kısa kalan bir grafit içinde kırılıp dönebilir ya da yanlış bir uç koyabilirsiniz. 1.4 gibi falan, 1.5 gibi. Öyle bir şey olursa o ucu mümkün olduğunca kullanmayın. Çünkü onlar yivli uçlardır ve yivlerin çizdiği hareket yönleri vardır. Bunları bozarsanız kaleminizin hareketi bir süreliğine aksar ve yeniden düzeltmekle de uzun süre uğraşırsınız. Şu kalemin de güzelliğine bakın. Veda ettim ama bazı arkadaşlar kapatmıştır belki. Görüyorsunuz ne kadar hoş bir tasarım. Balık sırtı desenler. Hoş bir kalem yapmış Wahl Eversharp firması. Klipsi falan biraz ilginç. Şurada damgası falan da var. 925 ayar falan. Neyse. Bugünlük eski kalemlerle, çok eski kalemlerle tanıtımımız burada sonlansın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.